Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte twılıgıt daycare oynuyoruz. <laughs> Daycare işte bildiğin. Bebek bakın, ben önce bebek olacağım, sonra caretaker olacağım. Önce bebek olalım. Perk. Önce perkimizi yap. Bu nasıl bebek kılığı? Önce bu bebeğin kılığını düzeltelim. Body'miz şöyle olsun. Erkek çünkü kız değiliz, kız body'si almayalım. Evet. Small. Daha küçük bebe olacağız. Biz küçük bebe olacağımızdan dolayı. Evet. Şimdi tonayı seçmeye gerek yok. Hair. Hair'ı iyi biliyorum ben. Burada bir sürü saç var. Acaba hangisini seçsem? Acaba şunlar mı? Burada bebek sesleri geliyor, bilmiyorum. Acaba nasıl bir oyun olacak? İnşallah güzeldir. Evet, şurada. Bak şöyle güzel bir saç gördüm. Şu saçı. Acaba güzel mi ki bu? Bu basan. Ha, aslında güzel durdu ha. Evet şimdi hat. Önce hat. Hat neyse. Hat. Oha, burada bir sürü şey var ya. Hangisini seçeyim ben? Bebeklere bak nasıl oluyor. Kardeşim sen gider misin acaba? Burada video çekiyoruz. Dur. Aa. Aha güzel güzel aslında, bayağı güzel. Ha burada yelpaze bir şey var. Şunu bir alalım. Bu neymiş? Ne, bu da güzel durdu. Evet aslında bayağı güzel oldu. Evet şimdi bir tane shirt seçelim. Bunda bence şunu seçsek. Neyi seçelim ya? Seçelim. Bence şu olsun. Hı. Bir bebeğiz. Bir bebeğin gururu. Anam. Kaç saattir uğraşıyoruz anlamadım. Neyse. Dur bakayım şuradan bir. İki dakikadır bununla uğraşıyoruz. Video uzuyor, video, video. Neyse. Bezimizin şeyini de seçelim. Tamam başlayalım artık. Yoksa video çok uzayacak. Videonun uzamasını başladığımızdan bu nasıl oyundur ya? Şuna bak, her yer bebek. Kardeşim ilk oyuna başladığımızda hiç böyle olur mu? Gidiyoruz Anina Ania <laughs> gidiyoruz Aniya'ymış.
Bunu niye çıkarttın lan?
Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Burada emojiler varmış. Neymiş bakalım. Ha, bir tane burada. Bakalım bu ne? Aa, tamam. Bu ne piç? Aa. Bu oğlum bu <laughs> bebek suratı değil ki lan bu. Aa, bu hiç yakışmamış vallahi. Şu neymiş? Ha, burada gülme şeyi anladım. Bu neymiş? Galiba bu da ağlama şeyi bak. Aha, ağlıyor. Bu nasıl ağlama şeyi? Bu da şaşırma. Oo bak tamam. Neyse biz. Şimdi wiggle neymiş bu wiggle? Ne? İnme şeyi. Al sana. Bu bura bildiğin. Gerçekten de bura bebekhane. Dur. Gerçekten de burası anaokuluymuş. Anaokulu mu ana sınıfı mu? Neresi burası? Şu, arkadaşlar şu yanda bir tane şey var. İstesini göstereyim bak. Bakın. Şurası işte şu. Şurada bebeğimizin açlığını, süt ihtiyacını, altına işte bezini kontrol ediyor. Banyo yapmamız, onun altındaki de şey işte uyumayı, onun altındaki de ateş, ama ateşle hiç ateşlemiyoruz yani. Neyse. Beni oynatsana abla. Abla beni oynat. Sancağa götür beni. Bak buraya atacak, bir daha da ben buradan çıkamayacağım. İnsanlık ölmüş. Niye atıyorsun kardeşim? Niye atıyorsun ya? Niye atıyorsun? Hiç mi insanlık yok? Hiç mi yok ya? Kardeşim alır mısın beni buradan? Videodayım lütfen. Level 1'im bak. Level. Kardeşim. Bak kurtar diyorum. Kardeşim burada ağlayacağız bak lütfen yani. Biz zıplayamıyoruz senin. Kardeşim beni kurtarır mısın? Görmüyor musun? Kör müsün? Saçım gözüküyor burada. Atla aşağı. Ha al ya. Vallahi insanlık ölmüş. Nasıl iş? Kardeşim bir rahat bırakmıyorsun yani.
Babo mu? <laughs> O nasıl isim lan? Baba ne? Babo. O nasıl isim? Kardeşim benim salıncakta hastalanırsan ablacığım. Lütfen. Ağlayacağım mı? Ağlarım mı? Ağlıyorum, sen bilirsin. Allah şekline bak. Bak şuna bak. <laughs> Hadi kardeşim bir götür süt içir ya. Bir bebeğe süt mü içiremiyorsun? Oğlum bir su. Oğlum süt lan, süt içiremiyor musun süt? Süt. Ha kıçına gitti doyur lan. Ağlıyor bebek, ağlıyor. Kaç saattir ağlıyor, sen daha yapamadın anca gittin. Doyur şu bebeği hadi bakalım. Lan bebeğe atıyorsun kucağına, sen nasıl bakıcısın? Nasıl bebek bakıcısın? Bunu attırın işte, bu bebeğe bakmıyor. Aman ne ağladınız ya? Benim bebeklerin hepsi. Allah'ım ya Rabbim. Kardeşim bırakır mısın? Bak arkadaşlar bakın, süt ihtiyacımız yamuk yumuk. Bezimizi de değiştirmeleri gerekiyor. Bu nasıl bakıcılık? Tövbe estağfurullah. Şurada bir 10 dakikalık video çekeyim diyorum. Sizin yaptığınız işe bak ya. Kardeşim ben artık wiggle yapacağım yani. Sen nasıl? Ya bebeğe bakmıyorlar ya. Arkadaşlar oyuna son girdiğimde bakıyorlar da şimdi hiç bakmıyorlar. Kardeşim bırak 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 bırak. Bırak. Alma bak. Bırak lan bırak bırak bırak. Anlatamıyor muyuz? Bırak dedim lan. Bırak lan bırak bırak. Ya bırak ya bırak lan bırak bırak. Anlamıyor musun? Hiç mutlu değilim. O annem babam buraya boşuna para ödüyor. <laughs> Nasıl iş ya? Annem babam boşuna para ödüyor bildiğin. Kardeşim bırak ya. Oğlum Türk olsa konuşurduk da. Şimdi buna ne diyeceğiz? Git yürü git mi diyeceğiz? Ne diyeceğiz buna biz? Ya 2 saat boş yere yapıyor ihtiyaçlarımızı. Galiba bu level 0 olduğundan daha yeni başlamış.
Yine bak, ben burada kendim yaparım bezimi. Annem babam boşuna para ödüyormuş demek. Baksana. Bebeğin hali bir değişmiş. Ya bebe. Arkadaşlar en iyisi ben şuraya bir çıkayım. İnsanlık vallahi ölmüş. İnsanlık ölmüş. Tüm insanlar böyle ya. İnsanlık ölmüş. İnsanlık ölmüş. İnsanlık kalmamış ki. İnsanlık ölmüş. İnsanlık ölmüş. İnsanlık ağlıyor ağlıyor. Kurtulmuyorlar ki. Bebeğe bak ya. Nasıl ağlıyor da. Hiç kimse bakmıyor ya. Bunu nasıl? Boşuna para ödüyorlar. Vallahi başka bir... Yani siz salarsanız buraya salmayın çocuğunuzu, bebeğinizi. Yoksa vallahi bakmıyorlar ki. Bana level 2'lik, level 1'lik bakıcılar lazım. Bu level 0'lar hiçbir şey bilmiyor, beceremiyorlar. Abdullah diye bir bebe var. Bu Türk galiba. Çünkü Türk ismi Abdullah yani. O nasıl isim lan? Bu bebekler de ne kadar yavaşmış. Size Meltem okun. Ha. Ana bu nasıl bebek lan? Acaba bu bebek çok mu tatile çıkarmışlar? Çünkü simsiyah. Hemen 7. seviye. Korali. Okey. Kardeşim. Sen seviye 2'ysen bana bir bakar mısın lütfen? Teşekkürler kardeşim. Yemeğe ihtiyacım var. Süte ihtiyacım var. Bezimi bir değiştir kardeşim lütfen bak. Ha? Böyle bakıcılar gerekiyor. Level 2'ler gerekiyor yani. Ha, burada level 3 de varmış. Kardeşim sen nasıl level 2 oldun diyeceğim. De bakıcının ismi tamam. Okey. Bu nasıl bakıcı ismi? Dur yazayım şuraya. Bebeğin karnı aç. Bebeğin karnı aç. Bebeğin karnı aç. Lan yazmadı. Neyse. Biz resetleyelim. Bu nasıl bakıcılıktır Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Level 2 bile olsa adamlar bakamıyor ki.
Neyse arkadaşlar, şuradaki tüm ihtiyaçlarımız böyle şey üzgün olana kadar en iyisi ben videoya biraz devam edeyim. Ama yani değişik bu oyun. İsterseniz oynayın. Twilight Daycare. Hiç kimse bakmıyor. Yani arkadaşlar, yani bunun sonra işte ben bakıcı olacağım yeni videoda. Yani yarınki videoda ben bakıcı olacağım. Video güzeldi. Beğenip like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.